Cat chowder.
Chowder. Burada böyle Miami Bitki Örtüsü diye bir şey var. 2 günlük bir tatil yapıyorlar. Şu anda misafirlerimiz var. Ve böyle timsah turunun yapıldığı bir bölgedeyiz. İşte 43 dolar 40 dakika nehirde tekneyle tur attırıyorlar. Öyle bir güzel bir aktivite yani. Mutlaka Naples işte bu tarafa gelen birinin yapması gereken bir şey bence. Çünkü hani timsah buranın çok ünlü bir olayı. <laughs> Neyse, sonuç olarak böyle bir alan. Şurada tur tekneleri var. Görüyor musunuz bilmiyorum ama şurada. İşte orada böyle güzel küçük atraksiyonlu bir tur yaptırıyorlar. Böyle hız falan yaptırıyorlar. Çevredeki timsahlara baktırıyorlar. Şimdi dibimdeki timsahı göstereceğim size. Şuna bakar mısınız? Yani bayağı kocaman bir şey. Böyle yatıyor. Çok komik yani, bir yerden sonra artık böyle şey, burada hani çok fazla timsah görüyorsun ya. Kertenkele gibi bir şey oluyorlar yani. Beni duyuyor musun acaba? So quiet.
Yeah, what it is, they're warming their bodies. If we get that body heat up so they can hunt all night, because they mostly hunt at nighttime.
Oh, okay.
Because that dark skin on the back is like a solar panel.
Yeah.
That skin's like stone, it's bone. So it holds heat.
Okay.
All right, y'all ready?
Yeah.
Yep. We'll get
Ablacığım
Hazır mısınız?
Great boat.
İyi eğlenceler. <laughs>
size özel tur ayarladık diyorum.
İyi eğlenceler. Timsahlara bakmaya gidelim.
Hadi bakalım.
Biz aslında çok fazla görüyoruz timsah hani. Çok bizim için <laughs> farklı bir şey değil o.
<laughs> Biz aldık. Şuraya da doğru.
Artık yani yan yana yürümüşlüğümüz var şimdi. Bir zamanlar. Bak burada da şey var. Panter geçebilir yazıyor. <laughs> Ha, bunlar da küçük timsahçıklar. Minnoş. Yerim seni. Oh my baby.
Hi, guys.
These are 1 year.
You are so cute. Can I kiss it? <laughs>
Ben de çektim, dur. <laughs>
Don't worry, mate. Don't worry. Oh, you're so cute. <laughs> So cute. Hey. Don't worry.
You're so tiny.
Hey.
Oh. <laughs> So cute. It doesn't feel like alligator.
It's very soft and squishy, like a toy.
It just, yes, yeah, like toy.
People say they feel fake, yeah.
You're right.
Yes. <laughs> It's so small.
<laughs> Okay. What's his name? Do you have
This is Chowder.
Shadow.
Chowder?
Yeah.
Hi, Chowder.
Shadow.
And then his siblings are Sebastian, Marsha, and Everest.
Over there, okay. There are more over there, yeah.
Yeah.
Burası Corey Bills diye bir yer. Naples'a yarım saat, yani Naples bizim evin oraya <laughs> diyeyim. Yarım saat uzaklıkta bir yer. Hani çok da uzakta değil. Daha öncesinde de Ayberk'le buraya gelmiştik. Ve çok kalabalık bir yer değil diğer turlar gibi. O yüzden hani hep de yer bulunuyor. Normalde mesela 15 dakika önce geldik. Bir 15-20 dakika sonra tur var dediler. Zaten şimdi Arzu ablayla Mustafa abi iki kişilik tur yaptı resmen. Hani özel tur gibi. Böyle şeyle turla arabasıyla gezdiriyorlar teknesiyle ve hız yaptırıyorlar arada. İşte timsahlar, bak karşıda da timsah var şu an. Geçen geldiğimizde biz Ağustos gibiydi ve sıcak olduğu için çok fazla dışarıda değillerdi yani timsahlar. Hatta bize demişlerdi ki böyle kış döneminde daha çok dışarıda timsah görürsünüz demişlerdi. Deneyebilirsiniz yani bu tur, eğer buralara gelirseniz güzel bir tur. Onun dışında daha demin gördüğünüz gibi timsahı elliyorsunuz. Yani küçük timsahlar var böyle. Onları ağzını kapatıyorlar, elinize veriyorlar. Hani hissetmeniz için. Yani normalde timsah daha böyle sert. Ne oluyor be? Biraz korktum. <laughs> Timsahlar böyle daha sert beklersin ya, hani dışarıdan böyle sert bir kabuğu vardır gibi gözüküyor ya. Çok yumuşak yani gerçekten derisi böyle yumuşacık. Hatta deri yani hissediyorsunuz o deriyi ve içerisinden böyle nefes alışını verişini çok hissediyorsunuz. Bir de mesela burada şöyle bir ayrım var. Hem timsah, alligator hem de crocodile diye bir şey var. Alligatorlar burada daha fazla. Alligator da böyle çok vahşi olmuyor yani insanlara saldırmıyor. Yani olabildiğince insan görünce hatta direkt kaçıyorlar, suya atlıyorlar. Ama buradaki tabii timsahlar, bunların farkı da şöyle anlaşılıyor. Timsahların burnu daha sivri, alligatorların burnu daha yuvarlak. Bu sivri burunlular yani timsahlar böyle daha saldırgan oluyorlar. Bir de şöyle bir ayrım var. Alligatorlar tatlı suda kalıyor. Nehirler gibi, kanallar gibi ama crocodile'lar daha tuzlu suda. Yani şöyle bir risk var ya, denizde yüzerken crocodile gelebilir. Böyle bir alan işte çevresi. Bak göstereyim şurayı da.
I see it in your eyes. Yeah, I can read the signs. You need to get away. It's time we made.
Possum Brown.
Salmonunu aldım. Salmonu seviyoruz diye.
Ha, tamam mı? Ben şey gibi geldi bana.
Şu anda misafirlerimizi bıraktık havaalanına. Misafirlerimiz Ayberk'in ablası Arzu abla ve Mustafa abi. Onları havaalanına bıraktık. Biz de tabii bugün, dün Thanksgiving'di. Thanksgiving olduğu için burada her yer tabii bayram, tatil. 2 günlük bir tatil yapıyorlar. Yani bunların en uzun tatillerinden biri Amerika'da. O yüzden herkes böyle bir yerlere seyahat ediyor. O yüzden çoğu yerde kapalı tabii. Mekanlar bu arada birazcık açıktı Miami'de ama böyle mağazalar falan hep kapalıydı. En sevdiğimiz yere geldik Miami'de. Böyle River Walk diye o müzik çalıyor. Ya bir gün eğer Miami'de oturursak burada oturmayı çok istiyoruz. Çünkü evleri şimdi göstereyim. Şöyle bir nehir var ve nehirin etrafında böyle gökdelenler. Ve sen. <laughs>
Ben de onlar kadar uzun.
Evet, Ayberk de şöyle alttan çekersek. <laughs> Çok güzel buralar. Seviyorum ya buraların havasını. Bir de hani Miami'nin tarzında birazcık böyle sportif takılıyor. Herkes işte kaslı, işte böyle spor kıyafetleri falan giyiyor. Herkes koşuyor tabii bu yolda. Yani böyle Miami'nin karmaşıklığından da uzak, sakin, güzel bir yer. Tabii büyük ihtimal çok pahalıdır. Hep böyle tekneler geçiyor yandan. Her geldiğimizde Miami'ye buraya mutlaka uğruyoruz. Burada bir yürüyüş yapmak böyle keyfimizi yerine getiriyor diyeyim. Burada böyle Miami bitki örtüsü diye bir şey var. Yani kıyafetlerde. Kadınlar mutlaka işte spor bra üstüne, altına da işte kısa short tight, short tight. Hep yani tüm kadınlarda bu Miami, özellikle downtown'da erkeklerin elinde tişört, üstü çıplak ve şey hani kasları da şey kas böyle hani çizilmiş gibi yani hani böyle özellikle ameliyatla konmuş gibi kaslar.
Ben kaslıyım, ben kaslıyım. Herkes bana baksın. Çizilmiş gibi. Özellikle elde tişört koşmaya çalışanlar biraz komik oluyor. Çünkü hani sonuçta herkes bilir ki uzun süre koşarken elindeki her şey ağır gelmeye başlar. İkincisi bu kadar güneşin altında üstün niye yanıyor? Üçüncüsü hani terlersin, terini alması lazım falan. Tabii ki elde tişörtle koşmanın tek anlamı bakın ben kaslıyım işte bunlar benim kaslarım lütfen herkes görsün demek.
Ama şey güzel böyle birazcık hani insanı spora yönlendiriyorlar yani hani etrafta bu kadar kaslı ve güzel vücutlu insanlar olunca şey oluyorsun böyle o spor yapmalıyım hani koşmalıyım falan.
Hani burada <laughs> evet. Silikon yaptırmalıyız.
<laughs>
<laughs>
It's time we make a change. Oh, you know you'll always have me. Baby, I will always stay with you.
So
Normalde 12'ye yetişiriz diye düşünüyorduk ama 11'e yetiştik son 5 dakika kala. Normalde internetten yaparsanız 12'ye veriyor ama buradan direkt kapıda bilet alabiliyorsunuz hemen yer varsa. Hız teknesine bineceğiz. Hız teknesinde hız yapacağız. Ünlülerin evlerini göreceğiz. Böyle bir etkinlik bugün Miami'de.
Hadi bakalım.
Bakalım nasılmış. Eğer güzelse öneririm size.
45 dakika sürüyor.
5 dolar.
45 dakika.
Bileti 45 dolar, 45 dakika kişi başı.
Dakikası 1 dolar.
1 dolarlık dakikası 1 dolarlığa değerde eğleneceğiz şu an.
Joined by Captain Lewis, the finest captain in our fleet. Cargo port. And now coming up on our right-hand side is Julia Tuttle. Playing for the Heat, he was traded away. Lot next door. That's on the market for $37 million. Iron Mike Tyson has the penthouse.
trust in me. We'll work it out, you'll see. If we get in a car and drive someplace far, yeah, we could go for a ride. The two of us, we don't have to stop. Baby, let's go for a ride.
Şimdi Black Friday'de olduğumuz için şöyle tutayım kendime. Black Friday'de olduğumuz için çok fazla indirim oluyor tabii Amerika'da özellikle. Burada Amerika'nın en büyük yani Miami'ye ne kadar yarım saat uzaklıkta mı?
Aslında Miami içerisinde ama tabii Miami'ye 45 dakika falan uzaklıkta şehir merkezine.
Bir yer var. <laughs> Bir yer doldurayım.
Solda.
Sawgrass Outlet. İşte bayağı büyük bir mağaza yani outlet. Bir sürü markanın hatta işte şeyleri var, işte outlet mağazaları var.
Mont.
Birazcık mont falan, kışlık bir şeyler bakalım dedik madem indirim var. Ayberk için bakacağız. Benim var. O kadar kalabalık ki yani yaklaşık 10 tur falan böyle parkta, otoparkta tur atmışızdır. Bir tane karikatür var ya hani sona kadar <laughs> kürek değil de kazıyor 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 sonra sonunda geri dönüyor ama meğersem ulaşmış falan. O karikatürü kim çizdiyse <laughs> hayatımızı kararttı.
<laughs> Kalabalık.
Bayağı bir kalabalık ya.
Oha.
Resmen bir milyoncu gibi ya. Böyle şey pazar, bit pazarına benzemiş. Bir kilometrelerce sıra var. Bir şey bulsak da sıraya.
Ya montları görüyor musun?
Aa, montlar çok güzelmiş.
Böyle forum, Türkiye'deki forumlara benziyor burası.
Böyle bir Starbucks gibi bir yer var galiba.
Böyle bir tarzı var. Cheesecake Factory varmış. Bence burada Starbucks var. Tam bulunduğumuz yerde Starbucks var.
Ben hayatımda böyle bir şey görmedim.
Mağazanın dışında bekleyen insanlara bakın. Yani mağazaya girmek için bekliyorlar bunlar. Şöyle insanlar sırada bekliyor yani.
Ve insanlar sakin sakin bekliyor. Kimse her şey kalma.
Baksanıza şu sıraya. Tory Burch'un sırasına bakın. Oha, sonu yok sıranın. New York'ta Christmas çok kötüydü. Bu manyaklık orada da vardı böyle Christmas döneminde. Bir de şu an Sawgrass'ta gördüm bu manyaklığı, alışveriş manyaklığını. Ne için bu kadar beklersin mesela? Hani hayatında ne için bu kadar böyle sıra beklersin?
Yani çok acil ve imkansız bir şey olması lazım. Yoksa ben hiçbir şey için beklemem.
Cybertruck için bekler misin?
Beklemem. Yani hiçbir şey bu kadar.
Optimus için bekler misin? Elon Musk'ın Optimus'u için.
Hayır beklemem ne olacak? Hayatım bir şekilde devam ediyor. Yani bu ihtiyacım yok böyle bir şeye.
Bugün nereye gidiyoruz?
Bilmiyorum. Bugün Christmas ışıkları geçit töreni.
Naples'ta Christmas <laughs> Noel.
Noel günü.
<laughs> Christmas ışıkları var böyle, ışıklarıyla geçit töreni yapacaklar. Arabalar arabalarını süslüyor. <laughs> Arabalar arabalarını süslüyor. Sürücüler arabalarını süslüyor. Ve geçit yapıyorlar işte hayrına. <laughs> Okullar, şirketler, kulüpler böyle arabalarını süslüyorlar. Hem reklamlarını yapıyorlar. İşte hem de öyle bir eğlence oluyor, şenlik oluyor.
Şenlik yapıyor.
Arabalar park etmiş tabii, park bulmak çok zor. Biz de böyle çekilebilir yazan bir yere park ettik. <laughs> Sonra oradaki adama sorduk buraya park edebiliyor muyuz diye. Adam da dedi ki yani sanırım. <laughs> Çünkü o da park etmiş bulunuyordu falan.
<laughs> 4 Temmuz'da park etmişler, bir şey olmamış.
<laughs> Evet, karısı öyle söyledi. Ve hava o kadar soğuk ki yani normalde geçen seneki fotoğraflarıma baktım. Böyle bayağı tişört giymişim. Öyle dolaşıyorum yani bu şeyde, parade'de. Bu sene gerçekten böyle Ayberk bayağı mont giydi yani. Görebiliyor musunuz? Bu da yeni aldık Ayberk'in şeyini.
Evet. Polar.
Black Friday'de aldığımız şey.
Montumuz polar.
<laughs>
Tek sana geliyordu. Köpek çok tatlı.
Gelsene. Aşırı kalabalık. Yani normalde sanırım fikrimi değiştirdim. Sanırım bizim geldiğimiz kadar kalabalık.
Evet, biz bu sefer erken gelmişiz.
Evet, yani birazcık zaman geçince kalabalık olmaya başladı. Ama bir kahve alalım mı kahve?
Alalım.
Ayberk'le hep şeyin hayalini kurduk. Hava biraz soğuk olsa da kahve alıp şöyle kahvelerimizle sokakta yürüsek diye. Sorry, I'm sorry. <laughs> Evet, adama çarpıyordum. Hep onun hayalini kurmuştuk çünkü Naples'ta hiçbir zaman soğuk bir hava yoktu. <laughs> Artık var.
Evet, bayağı montlar giyip dereye falan yürüyoruz neredeyse.
Tabii hani evet, yani şu an tabii 17 derece hava ama <laughs> yani New York'takiler, daha kuzeydekiler falan küfredebilir. İnsanlar tabii birkaç saat önceden gelip büyük ihtimalle sandalyelerle oturmuşlar etrafa ama
Tabii tabii, onlar buralarda oturuyor.
o kadar da gerek yok canım. Yani normalde Naples'ta bu kadar insan yok bu arada. Hani bu <laughs> sadece parade'lerde ortaya çıkıyorlar. Normal bir günde yani böyle 5. caddeye gelince bu kadar insan göremezsiniz.
So put your trust in me. We'll work it out, you'll see. If we get in a car and drive someplace far.